Avrupa'dan Türkiye'ye ya da Türkiye'den Avrupa'ya arabasıyla seyahat eden herkesin, istisnasız ama herkesin bilmesi gereken ve uygulaması gereken olmazsa olmaz konulardan bir tanesi vinyetler. Bazı ülkelerde, bazı Avrupa ülkelerinde vinyet var. Vinyet nedir? Daha önce defalarca videolar ve canlı yayınlar yaptık bununla ilgili. Ama hiç bilmeyenler için şöyle kısaca bahsedeyim. Vinyet bazı ülkelerde otoban ücreti ödeme yöntemi. Bazı ülkelerde gişeler var. Gişelerde kullandığımız kadar ödüyoruz. Bazı ülkelerde de önceden ödeme yapmamız gerekiyor. Ülkede bulunacağımız tarih aralığına göre. Bazen bir günlük, bazen on günlük, bazen bir haftalık, bazen bir aylık, bazen de yıllık olarak ödemeler yapmamız gerekiyor. Bazı ülkelerde var bu, bazı ülkelerde yok. Bunun için ben bütün videolarımın altına, bütün canlı yayınlarımın altında açıklamalar bölümünde, bu videonun da altında açıklamalar bölümünde olacak şekilde bir link paylaşıyorum. Sıla yolu ile ilgili önemli linkler. Bu linke tıkladığımız zaman burada Sıla yolu ile ilgili çok önemli konular var. Aynı zamanda vinyetler bölümü de var. Vinyetlere tıkladığımız zaman şuraya da ekran görüntüsünü vereyim. Hem toplu olarak bütün ülkelerin vinyetlerinin tek bir çatı altından satın alınabileceği Vignetim uygulamasının linkleri var. Hem de her ülkenin resmi vinyet satış sayfasının linkleri var burada. Avusturya, Macaristan, Bulgaristan, Romanya, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Slovenya ve İsviçre'de vinyet almak zorundayız. Ve doğru vinyet almak zorundayız. Yanlış vinyet alırsak hem vinyete para ödemiş oluruz hem de yanlış vinyet aldığımız için hiç almamış muamelesi görerek yüksek miktarlarda cezalar öderiz. O yüzden doğru vinyet almak, doğru zaman için almak, doğru araba için, doğru araba kategorisi için ve doğru plakaya vinyet satın almak çok önemli. O yüzden arabasıyla sıla yolu, gurbet yolu yapacak olan herkesin bu konuyu en ince ayrıntısına kadar bilmesi gerekiyor. Bu videoyu o yüzden yapıyorum. Ben de nasip olursa yarın iki bin yirmi altı yılının ilk sıla yolculuğuna çıkacağım ve bugün vinyetlerimizi Vignetim uygulaması üzerinden temin ettik. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında bütün vinyetlerimizi bu yolculuklarda Vignetim uygulaması satın aldı bizim için ve bize hediye etti. Aynı zamanda Vignetim uygulaması üzerinden vinyetlerini toplu olarak satın almak isteyenlere de yüzde beş indirim kodu Mehmet beş kodunu verdiler. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında olduğu gibi şimdi iki bin yirmi altı yılında da bu kodla toplu olarak vinyet satın almak isteyenler yüzde beş indirimini alabilirler. Bütün ülkelerin ayrı ayrı kendi resmi vinyet satış sayfalarında nasıl vinyet alınır videosunu yaptım, gösterdim. Şimdi tek tek hepsine girersem yarın sabah olur, bitiremeyiz. Bu video çok uzun olur. O yüzden bunlara tekrar girmeyeceğim. Vignetim uygulaması üzerinden toplu olarak nasıl alınır ve Mehmet beş kodu nasıl uygulanır bunu göstereceğim.
Herkes kendi cep telefonunun marka modeline göre, işletim sistemine göre Android veya iOS olarak iki farklı link var. Tıklayıp uygulamayı indirebilir. Uygulamayı indirdikten sonra eskiden farklı bir uygulama vardı. Daha sonra uygulama güncellendi ve kullanıcı hesabı oluşturmak zorunlu olmuştu. Şimdi tekrar yeni bir güncellemeyle daha kolay bir şekilde vinyet alabilsin herkes diye bu zorunluluk kaldırıldı. Herkes vinyet alabilir. İsteyen, avantajlarından faydalanmak isteyenler kayıt olabilir, hesap oluşturabilir. Biraz sonra benim yaptığım gibi. Uygulama açıldığı zaman böyle bir ekran geliyor karşımıza ve vinyet geçiş ücretleri var. eSIM satılıyor ve sigortalar eklenmiş. Bu uygulama üzerinden daha farklı hizmetler de verilecek ileride ama şu anda üç tane hizmet aktif. Vinyet alabiliriz, eSIM alabiliriz ve sigorta. Genelde Türkiye'den Avrupa'ya çıkanların alması gereken yeşil sigorta buradan alınabilir. Ya da sigortası Türkiye'de geçerli olmayan yabancı plakalı araçlarda buradan yeşil sigorta, zorunlu trafik sigortası hizmeti alabilirler. Ben vinyetler bölümüne geçiyorum. Şimdi vinyetlerde Bulgaristan, Çekya, Macaristan, Slovakya, Romanya, Slovenya, Moldova, İsviçre, Estonya, İzlanda, Hollanda ve İrlanda'nın vinyetleri veya geçiş ücretleri var. Bazı ülkelerin az önce gösterdiğim ekranda vinyetleri vardı. Ama bazı ülkelerde de geçiş ücretleri, köprü ücretleri falan var. O yüzden hangi ülkeden geçeceksek o ülkeye tıklayıp onun ilgili yol ücretini veya köprü ücretini, tünel ücretini buradan ödeyebiliriz. Mesela Bulgaristan'dan geçecek olan birisi Bulgaristan'a tıkladığı zaman bu şekilde bir ekran açılıyor karşısına. üç buçuk tona kadar arabalar, üç buçuk tondan ağır arabalar gibi şey, böyle kategoriler var. Diğer ülkelerde daha farklı kategoriler var. Her ülkenin kategorisi farklı. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Yanlış kategoride vinyet alırsak maalesef ceza kaçınılmaz. Ben arabayı seçtim. üç buçuk tona kadar araba olarak seçtim. Burada haftalık, aylık, üç aylık ve yıllık vinyetler var. Haftalık vinyeti seçtiğim zaman başlangıç tarihi ve bitiş tarihi var. Başlangıç tarihini biz seçiyoruz ama bitiş tarihi otomatik olarak geliyor. Ne zaman bitecekse o zaman seçtiğimiz tarihe göre, seçtiğimiz başlangıç tarihine göre bitiş tarihi otomatik oluyor. yedinci günün sonunda saat yirmi üç elli dokuzda bitecek şekilde veriyor bitiş tarihini.
Sonraki adım dediğimizde araç seçmek gerekiyor. Bunu ilk defa yapacak olanlar burada bir araç seçmesi gerekiyor ya da araç kaydetmesi gerekiyor. Çünkü plakayı bir kere yazdığımız zaman buraya artık bundan sonra istediğimiz zaman gelip buradan vinyetimizi alabiliyoruz. Sadece arabayı seçerek. Yeni araç ekle dediğimizde bu şekilde aracın hangi ülkeye kayıtlı olduğunu soruyor. Yeni açılan sayfada plakasını soruyor. Alt tarafta yakıt türü seçiliyor ve ek bilgiler var. Ek bilgilerde de arabanın marka modeli falan yazıyor. Ben Almanya'ya kayıtlı plakamı yazdım. Elektrikli olarak seçtim ve araç ekle dedim. İşi garantiye almak için tekrar soruyor. Diyor ki kayıtlı ülke, arabanın kayıtlı olduğu ülke ve plakayı tekrar yaz diye burada uyarı veriyor. Tekrar yazıyoruz ve onayla dediğimizde bu şekilde arabamız eklenmiş oluyor. Sınırsız araba ekleyebiliriz. Kaç tane arabamız varsa buraya hepsini ekleyebiliriz ve istediğimiz zaman hangi arabayla gidiyorsak Türkiye'ye sadece o aracın plakasını buradan seçerek vinyetimizi hızlı bir şekilde alabiliriz. Böyle bir avantajı var. Buradan ileri diyorum. Bulgaristan vinyeti geldi. Sepetimi gö- görüntülüyorum şu anda. Bulgaristan vinyeti Almanya'ya kayıtlı, şu plakalı araba şu tarihten itibaren geçerli şeklinde burada yazıyor. Bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Kontrolümüzü yaptıktan sonra az aşağıda adres bilgileri gerekiyor. Fatura kesebilmesi için burada adres yazmak gerekiyor. Bu adres bilgilerini de tıkladığımız zaman yeni adres ekle dediğimizde bunlar bir kereliğine yapılacak işler. Bu şekilde adres ekleme sayfası açılıyor. Bilgileri doldurduktan sonra adres ekle diyoruz. Adresi eklediğimiz zaman bu şekilde adres geliyor. Bundan sonra artık bunu yapmamıza gerek yok. Ne zaman buradan vinyet almak istersek arabamızda kayıtlı, adresimizde kayıtlı seçebiliyoruz. Şimdi fiyat görünüyor ama bir de yukarıda teklifler ve faydalar bölümü var. Tam adresin üst tarafında teklifler ve faydalar. Buraya tıkladığımız zaman kod yazabileceğimiz bir alan açılıyor. Bu alana kod girin yazıyor. Mehmet beş kodunu buraya yazıyoruz. Buraya yazdıktan sonra gönder dediğimizde Mehmet beş kupon uygulandı diyor ve alt tarafta da indirimi uyguluyor. Normal fiyat üzerinden yüzde beş indirimini uygulamış şekilde burada görünüyor. Ve şimdi öde dediğimizde bugünden itibaren geçerli bir vinyet seçtiniz. Şu anda girdiyseniz ülkeye aciliyet varsa eğer acil hizmet eklemek ister misin diye soruyor. Acil hizmet eklersek ek ücret karşılığında bu hizmeti alabiliriz. Farklı hizmetler de var yine orada. S M S onay hizmeti, esnek hizmet, acil hizmet şeklinde bazı ek hizmetler var. Ben şu anda sadece vinyet almaya odaklandım. Devam ediyorum ve kredi kartı bilgileri geldi. Başka ödeme yöntemleri de var ama buradan hızlı bir şekilde kredi kartı bilgileriyle vinyetimizi satın alabiliriz. Vinyetlerimizi toplu olarak satın alabiliriz.
Ya da alt tarafta alternatif ödeme yöntemlerine de basıp Apple Pay, Google Pay gibi birçok farklı alternatif ödeme yöntemiyle de ödeme yapabiliriz. Ama burada bir uyarı veriyor. Diyor ki alternatif ödeme yöntemleri kullanıldığında Avrupa Birliği vergi kuralları gereği ek K D V veya yerel vergiler uygulanabilir diyor. Uygulamada gösterilen tutarla ödemek için kredi banka kartı kullanmanızı öneririz diyor. Yani bizim verdiğimiz fiyatlardan almak istiyorsanız kredi kartıyla ödeme yaparsanız tam olarak bizim söylediğimiz fiyattan alabilirsiniz bunu diye uyarı vermiş orada. Bu şekilde alternatif ödeme yöntemleriyle de ödemek isteyenler deneyebilirler. Eğer komisyonları fazla değilse onlarla da ödeme yapabilirler. Sonrasında ana sayfaya gidip veya işte sepete gidip sepette Bulgaristan vinyetinin göründüğü yerde daha fazla bilet ekle ya da eSIM ekle bölümü var. Daha fazla bilet ekleye tıkladığımızda diğer ülkeler çıkıyor karşımıza. Oradan ben Macaristan'ı seçtim. Burada çok önemli bir konu var. Arabalar D bir ve D iki kategorisi olarak değişiyor. Motosiklet de D bir M olarak değişiyor. O yüzden hangi kategoride araç kullandığımızı bilmemiz gerekiyor. yedi koltuğa kadar, yedi koltuktan fazla, üç buçuk tona kadar, üç buçuk tondan fazla. Her ülkenin kategorileri farklı. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Benim araba Macaristan'da D bir kategorisinde olduğu için ben D biri seçiyorum buradan. D biri seçtiğim zaman kaç günlük olduğu, günlük mü, on günlük mü, aylık mı, yıllık mı olduğunu seçiyoruz buradan. Tarih ben günlük olarak seçtim. Bugünden itibaren başlıyor ve bugün gece yirmi üç elli dokuza kadar bitiyor. yirmi üç elli dokuzu geçtiği anda istersek yirmi üç elli sekizde satın alalım. yirmi üç elli dokuzda bitiyor. Günlük vinyetler bu şekilde çalışıyor. Diğer ülkelerde de bu şekilde. O yüzden e, günlük vinyet alınan tarihte geçerli. Saat on ikiyi geçtikten sonra tarih değiştiği anda artık onun geçerliliği kalmıyor. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Sonraki adım diyorum. Arabam direkt otomatik olarak geldi çünkü az önce eklemiştim. Arabamı seçiyorum. İleri diyorum ve Bulgaristan vinyetinin yanına Macaristan vinyeti de geldi. Fiyat ona göre güncellendi. Kodu tekrar yazmam gerekiyor. Mehmet beş kodunu tekrar yazmazsam eğer yüzde beş indirimi alamam burada. Ama ben daha fazla bilet ekle diyorum ve başka bir ülkeyi daha ekleyeceğim. Çekya'yı seçtim. Çekya'yı seçtiğimiz zaman da burada araba üç buçuk tona kadar şeklinde benim arabanın kategorisini seçiyorum. Diğer kategoriler alt tarafta listeleniyor. Ben arabamı seçtim. üç buçuk tona kadar olan araba olarak seçince alt tarafta günleri seçiyoruz tekrar. Burada çok önemli bir konu var. O yüzden bu Çekya'ya girdim.
Bir sonraki aşamada tarihi seçiyorum. Günlük vinyet çek ya da günlük vinyet almak istiyorum ama tarihi yazdığım zaman sonraki adım dediğimde araç seçmemi istiyor. Aracı seçiyorum diğer bütün ülkeler gibi. Aracı da seçtikten sonra ileri dediğimde bana bir uyarı gösteriyor. Diyor ki Çekya vinyet muafiyeti elektrikli araçlar için. Elektrikli araçlar muafiyet formunu doldurmalıdır diyor. Benim arabam aslında Çekya'da vinyet muafiyeti var. Elektrikli araba olduğu için benimkisi Çekya'da elektrikli arabalar vinyet almak zorunda değil ama ama formu doldurduğu zaman formu Çekya sayfasında doldurdum ben daha önce ve şu anda ben Çekya'da vinyet satın almadan vinyetten muaf bir şekilde sürüş yapabiliyorum. Bunu yapanlar yapıyor. Yapamayanlar vinyet almak zorundalar yine ama uygulama bunu uyarıyor. Diyor ki elektrikli araban varsa bunu git yap, onu bedavaya git. Ben bana para ödeme. Bu kadar da böyle şeffaf bir şekilde uyarı vererek bizi bilgilendiriyor. Halbuki satabilir, vinyet satın alabilir. Eğer o formu doldurmayan elektrikli arabada olsa vinyet satın almak zorunda Çekya'yı kullanmak için, ama uygulama böyle güzellik yapmış buraya bir bildiri koyarak. Yine daha fazla ekle dediğimde farklı bir ülke olarak Slovenya'yı seçiyorum ve Slovenya'da da motosiklet, araba şeklinde kategoriler çıkıyor karşıma. Ön aks yüksekliği bir nokta üç metreye kadar olan üç buçuk tona kadar iki hatlı bir yolcu arabası diyor. Bu şekilde kategori belirlemişler. Bu şekilde olan arabalar, yani bizim gibi binek arabalar, bunu seçtiği zaman alt tarafta haftalık, aylık, yıllık şeklinde yine süreleri seçiyoruz. Tarihi seçiyoruz. Sonraki adımda araç plakası geliyor. Yine aracımızı oradan seçiyoruz. Hangi arabayla gideceksek onu seçtiğimiz zaman bu şekilde onu da eklemiş oluyoruz. Mesela Macaristan, Bulgaristan üzerinden, Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan'dan Türkiye'ye gideceğiz. Geri dönerken de Bulgaristan, Sırbistan, Hırvatistan üzerinden, Slovenya üzerinden gideceğiz. O zaman bu şekilde hem gidiş hem dönüş vinyetlerini buraya ekleyerek hepsini toplu olarak bir kere de ödeyebiliriz. Ve her seferinde yeni bir şey eklediğimiz zaman mutlaka Mehmet beş kodunu oraya yazmamız gerekiyor. Yazmazsak yüzde beş indirim olmadan da alınabilir. Yine isteyen yazmadan, kodu yazmadan yüzde beş indirim olmadan da alabilir. Ama yüzde beş indirim almak isteyenler buradan Mehmet beş kodunu her yeni bir ülke eklediğinde ya da yeni bir vinyet eklediğinde tekrar yazması gerekiyor. Unutmayın. Alt tarafta kabul ediyorum şartlar ve koşulları diye bölüm var, kutucuk var. O kutucuğu işaretliyoruz. S M S onay hizmeti istersek S M S ile onay alabiliriz. Onun için ekstra ücret var. İsteyen alabilir. İsteyen de o kutucuğu boş bırakabilir. Bu şekilde vinyetleri sepete ekledik. İstersek şimdi ödeme yapabiliriz ya da istersek kayıt olabiliriz. Ana sayfaya geldiğimizde sağ üst köşede giriş yap bölümü var. Buraya tıkladığımızda giriş yapabiliriz. Daha önceden hesabımız varsa iki bin yirmi beş yılında kullananların hesabı vardır. Buradan giriş yapabilirler. Yoksa da burada kayıt olabiliriz. Benim daha önceden hesabım olduğu için ben girişimi yaptım. Giriş başarılı, başarıyla giriş yaptınız bilgisi de geldi yukarıda. Üst tarafta giriş yap bölümünde de adım yazdı artık. Mehmet Asir yazıyor orada. Ve daha önceden kullandığım, satın aldığım ve kullandığım vinyetler burada biletler bölümünde görünüyor. Giriş yaptığımız zaman bu şekilde arabamızı kayıt yapabiliyoruz, adresimizi kayıt yapabiliyoruz. Herhangi farklı bir cihazdan giriş yaptığımız zaman yine çıkıyor bunlar karşımıza ve kolaylıkla vinyetimizi alabiliyoruz giriş yaparsak. Ama giriş yapmak zorunluluğu kaldırıldı. Daha kolay bir şekilde vinyet alınsın diye giriş yapma zorunluluğu yok artık. Olursa iyi olur, faydalı olur. Kredi kartımızı tanımlayabiliriz, arabamızı tanımlayabiliriz, adresimizi tanımlayabiliriz ve çok hızlı bir şekilde vinyetimizi alabiliriz kayıt olduğumuz zaman. Uygulamanın otuzun üzerinde dil seçeneği var. Türkçe de bunlardan bir tanesi. Aynı zamanda bu uygulama Türkler tarafından yapıldı ve arka planda Türkçe olarak hizmet veriyorlar. Sağ üst köşede bir kulaklık işareti var. O kulaklık işaretine tıkladığımız zaman Türkçe olarak sohbet ederek e, sorun çözebiliriz veya aklımıza takılan bir soruyu da onlara sorabiliriz. Buradan Türkçe olarak da hizmet alabiliriz. Çünkü Türkler tarafından yapıldı. Ana sayfada sigorta bölümünde yeşil kart sigortası bölümü bu şekilde görünüyor. Buradan yurt dışı seyahatleri için uluslararası motorlu taşıt sigortası diyor. Türkiye'dekilere daha çok yarar bu. Çünkü Avrupa'dakiler zaten genelde yeşil sigortaları var onların. Sadece Türkiye'de geçerli mi değil mi bunu kontrol etmek gerekiyor. Yine de ihtiyacı olanlar buradan formu doldurarak geçici yeşil sigortalarını alabilirler. Aynı zamanda ana sayfada eSIM bölümü var. eSIM, Airalo eSIM'le çalışıyorlar. Ben de yine Airalo eSIM benim Sıla Yolu ile ilgili önemli linkler bölümünde var. İsteyen oradan da alabilir, isteyen buradan da alabilir. Yine yüzde beş indirim burada Mehmet beş koduyla, öbür tarafta da yüzde on beş indirim Mehmet koduyla var. İndirimleri almayı ihmal etmeyin. Nereden aldığınızın bir önemi yok. Önemli olan indirimli bir şekilde alabilmek. Benim bu konuda yapabileceğim fayda ancak bu kadar olur. İndirim kodlarını aldım, sizlerle paylaşıyorum. Bu şekilde birçok toplu vinyet satış uygulaması veya sayfası var.
Ben kullanmıyorum. Diğerlerini kullanmıyorum. Vignetim uygulamasını iki bin yirmi dört yılından beri kullanıyoruz. iki bin yirmi dört yılında başladık birlikte çalışmaya. iki bin yirmi beş yılında birlikteydik ve şimdi iki bin yirmi altı yılında da birlikteyiz. Hatta benim iki bin yirmi altı yılında yapacağım bütün yolculuklarda kullanabilmem için yıllık vinyetlerimi de aldılar. Benim plakama, benim arabama bütün ülkelerin yıllık vinyetleri alındı Vignetim uygulaması tarafından. O yüzden hem bana bu hizmetleri yaparken destek oldukları için, çorbada tuzları bulundukları, bulunduğu için hem de diğer Sıla yolcularına yüzde beş indirim kodu verdikleri için Vignetim uygulaması geliştiricilerine teşekkür ediyorum. Ekibine teşekkür ediyorum ve kolaylıklar diliyorum. Çünkü çok fazla Sıla yolcusu bu sene Mehmet beş koduyla yüzde beş indirimini alarak Vignetim uygulaması üzerinden vinyetlerini güvenli bir şekilde ve hızlı bir şekilde alacaklar. Bana verdikleri ve diğer Sıla yolcularına verecekleri hizmetlerden dolayı tekrar teşekkür ediyorum Vignetim uygulaması ekibine. Böylelikle iki bin yirmi altı yılı vinyetler videosunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vinyet satın almadığı için ya da yanlış vinyet satın aldığı için sosyal medyalarda gelen ceza mektuplarını paylaşanları görmemek umuduyla iki bin yirmi altı yılı izin sezonu, Sıla yolu sezonu, gurbet yolu sezonu hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız gidip gelmek nasip olsun herkese. Başka bir videoda, başka bir canlı yayında, başka konularla, başka zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.